Dışarıda üşüyen haziran, ömrümde hazan. Dünya sığmıyor insana haber. Yüzlerdeki, yüreklerdeki maske, parada kir, suda klor, havada nem, yüksek borsa, alçak basınç ve kanun hükmünde ihanetler, sahtekar jestler. İnsan sığmıyor insana haber. Ve her şey, şey, mesela o takvimler, o günler, her biri şimdi kim bilir neredeler. Yalancıdır aynalara gülümseyen o muhteşem gençlikler. Bir yaz yağmuru gibi çabucak geçecekler. Bize kalan kurt kapanı sözleşmeler ve iş akdi kıvamında morarmış evlilikler. Oysa insanı büyüten yalnızlık mıdır Havel? Biz bu kentlerde, bu ömürlerin gecelerinde çürüsek bile, şimdi eski dağlarda vakur bir şafak yırtılmaktadır. Ve dışarıda üşüyen bir haziran, kalbimde yılların tufanından artık bir hazan. Kalbimde hazan ve şairdir elbet, sözcüklere Rus ruleti oynatıp yazan. Dışarıda üşüyen bir haziran, kanımda nikotin cehennemi. Kısa kibrit, uzun duman, yan, yine yan, yine yan. Yan ki yangınlar bile yansın. Haklıdır içindeki abdal, bırak ağlasın. Bırak ağlasın artık gündüzlerin ışığında aşk. Gecelerin sularında yakamozlar yok. Ve kuşlar konsun diye gerilmiyor balkonlara çamaşır ipleri. Duyuyorsun işte, şiir de yazıyorlarmış ifal şebekeleri. Dışarıda üşüyen bir haziran. Dışarıda aşksız aşk, AIDS, hepatit B. Dışarıda hormonlu sevinçler, kokmayan güller, Viagra cinsellikler, çıldırtan günler.
Ve dışarıda dostluğun, puşluğun kolunda gülümsemesi. Ama öğrendiğim karanlıklardan ışık destelemeyi ve baka baka irkilmiş gözlerine hayatın inatla gülümsemeyi, öğrendim içimdeki abdalı hünerle gizlemeyi. Herkes kendi fanusuna asmış kendini. Beklemiyorum farklı kıyametleri. Dışarıda üşüyen bir haziran. Dışarıda öldü insan, öldü insan, hiçbir kitaba yakışmadan. Ben de yaza yaza çürütüp dünlerimi, her gün bu cehennemden çalıyorum kendimi. Bu yüzden her şey, şey, havada hava, günlerde gün, evlerde sarımsak, soğan, hepsi bu işte, basit, olağan. Her şey şeydir, inandıklarımızdır belki de yalan, abarttığımızdır, küldür herkesin payına kalan.